Zaman yönetim konusunda ve etkili çalışmamda benim işimi kolaylaştıran bir uygulama sürekli Instagram sayfamda ve hatta ders videolarımda görüyorsunuz. Böyle bir konsepti görüyorsunuz. Bugün sizinle birlikte bu uygulamadan bahsetmek istiyorum. Zaman kaybetmeden hemen uygulamanın ismini söylüyorum. XMind. XMind bizim mind map dediğimiz zihin haritası metodu ile aslında not tutmak metodu oluyor. Bu not tutmak metodu ile birlikte benim hem lise döneminde, yani lise döneminde zaten fark ettim. Lisans okuma döneminde ve şu anki Gamel Hoca YouTube kanalım ve her şeyimle birlikte oradan yönetiyorum. Zihin haritası metodundan biraz bahsetmek istiyorum. Ondan sonra bu uygulamadan gireceğiz. Zihin haritası metodu ile not tutmak neden faydalı? Tıpkı bizim beynimiz düşündüğün gibi mesela birkaç kutular var. Bir kutu açıyor ve bu kutunun içinde birkaç bilgiler var. Öyle yapmak istiyor. Mesela bu kutu okul olarak düşünebiliriz. Bu kutu kişisel hayatım. Bu kutu ise mesela işte yapmak istediğim projeler. Bu kutu aklımıza gelen yani fikirler. Bu fikirler bir insanın beyni, aslında bir güzel bir alıntı duydum. Diyor ki insanın beyni fikri üretmek için, yani yapılan bir şey fikri yani işte tutmak için değil. Yani tabii ki bunu tartışılır bir konu ama çok doğru. Fikir gelirse yazmanız lazım. Lütfen geçmiş dönemlere bir dönelim. Artık elinde bir defter olacak, yaz. Yazacaksın fikirlerinizi ve bunu nerede yapacağız? Online'da birkaç işlerimiz olduğu için bilgisayarı fazla kullandığımız için XMind gibi bir uygulama kullanabilirsiniz. XMind'in neden güzel olduğunu mesela şu anki ekranda gösterdiğim bu video XMind kullanıyorum. Onu İngilizce derslere anlatmak konusunda öğrenciye kolaylık sağlamak adına mesela bu grameri anlatırken gramerin bu parçası, bu parçası ve hepsini göstermek adına XMind kullandım. Yapacağınız tek şey sadece Xmind'e gidiyorsunuz. Siz de yeni bir hesap açıyorsunuz, bilgisayarınızı yüklüyorsunuz ve görebilirsiniz. Benim amacım bu videoda sadece bunu tanıtmak istedim ve siz de görün ve artık kullanmaya başlayabilirsiniz. Yani ve bunu faydalı bulursanız beğenebilirsiniz. Yorum kısmında siz de hangi uygulamalar kullanıyorsunuz? Herkes faydalansın diye siz de yazabilirsiniz ve bu videoya ihtiyacı olan bir arkadaş varsa paylaşabilirsiniz. Gamel Hoca, sonraki videolarda görüşmek üzere. Umarım bu video faydalı olur. Let's go. See you. Bye bye.